Evet arkadaşlar, e, yan cümle ve temel cümle ayrımı örneklerimizle devam ediyoruz. E, iyice pekiştirelim nasıl ayırıyoruz diye. E, demiş ki burada birden fazla fiilimsinin tek yan cümle kurduğu görülebilir demiş. Bakalım şimdi nasıl bir şey oluyor. Kimseyi üzmemek için olanları unutmayı tercih etmiş. Şimdi birden fazla fiilimsi cümlenin bir ögesi olabilir. Her fiilimsi ayrı ayrı öge olmak zorunda değil. E, anlamsal olarak bir grup oluşturduklarında bu fiilimsiler tek bir ögeye, ögenin içine girebilirler. Bunu anlatmaya çalışmış yani. Her fiilimsi ayrı bir ögenin içinde, her yan cümle ayrı bir öge olmak zorunda değil. Böyle bir zorunluluğumuz yok. Kimseyi üzmemek için ve olanları un-, üzmemek için olanları unutmayı tercih etmiş. Tercih etmiş yüklem. Tercih eden kim? O. Neyi tercih etmiş? Kimseyi üzmemek için olanları unutmayı nesne. Şimdi burası komple nesne. Nesnemin içinde bakıyorum üç tane fiilimsi var. E, nesnemin içinde üç tane yan yargı olabilir. Tamam. <coughs> Şu örnekleri inceleyiniz demiş. Yürürken ayağa takılıp düştü. Düştü temel cümle, ayağının takılması yan cümle, yürümesi ikinci bir yan cümle. Yani bu cümlede üç yargı varmış. Yürümesi, ayağının takılması ve düşmesi. Ama görüldüğü gibi birleşik cümlelerde asıl yargı ya da iş, oluş, hareket bir yan cümle tarafından tamamlanıyor. Ne demek istedim gerçekten anlamadım. Görüldüğü gibi birleşik cümlelerde asıl yargı ya da iş, oluş, hareket. He. Şurayı vermese de olur. Anlatım bozukluğu yapmış. O yüzden anlamadık. Demek istiyor ki <laughs> kolay bir şey demek istiyormuş. Ee, birleşik cümlelerdeki temel cümle yan cümlelerle desteklenebilir, tamamlanabilir demek istemiş. Şimdi buranın neresi temel cümle, neresi yan cümle onu istiyor benden. Ağaçlardan biri daha kütürdeyerek yıkıldı. Şimdi yıkıldı temel cümlemiz, kütürdemesi yan cümlemiz olmuş olacak. Çünkü kütürdeyerek, arakerek burada zarf fiilimiz var. Ondan.
Bu cümlede iki şey anlatılıyor demiş. Ağacın kütürdemesi ve e, kütürdeyerek yıkılmış olması. Tabiatın mükemmelliği karşısında hayrete düşen yazar da daha sonra bunun hayranlığa döndüğünü görüyoruz. Evet, bu cümlede anlatılanlar neymiş? Yazar tabiatın mükemmelliği karşısında hayrete düşüyormuş. Daha sonra hayranlığa dönüyormuş. Ee, ve biz bu iki durumu e, görebiliyormuşuz. Bu cümlede e, iki yan cümle ve bir tane de temel cümle olmak üzere üç tane yargı görüyoruz biz bu cümlede. Biri temel, ikisi yardımcı. Evet. Burada ne istiyormuş bakalım bizden. Resim yapmaya duyduğum heves bu başarıyla perçinlendi. Cümlesinde iki tane yan cümle. Çünkü yapmaya isim fiil, e, duyduğum sıfat fiil. Fiilimsileri ile üç yargı vardır. Çünkü perçinlendi de yüklem, iki tane yan yargım, bir tane de temel cümlem oldu. Cümle içinde geçen şart kipiyle çekimli eylemler e, fiilimsiler gibi yan cümle kurar dedik. Koşarsa yetişir. Yetişir temel cümlem yani yüklemim. E, buradaki şart eki almış kısımda yan cümlem. Aynı şekilde burası yan cümlem, burası temel cümlem. Cümlelerde yan cümle değil, iç cümle söz konusudur diyor. E, bu şey için, iç içe birleşik cümleler için söylemiş bu özelliği. İç içe birleşik cümlelerde yan cümle demek yerine ne diyormuşuz? İç cümle diyormuşuz. Aynı şeyi yapıyor aslında. İç cümleler e, yüklemi tamamlıyor. Yan yargı gibi. Sadece adı farklı. Mantığı aynı. Atalarımız bükemediğim bileği öp demişler. E, yapı olarak iç içe birleşik bir cümle. Çünkü atalarımızın ne dediğini tırnak içinde vermişim. Yapısı iç içe birleşik bir cümle. Alıntı yapılan cümleye de iç cümle demişim. Yani yan yargı demişim aslında. E, iç cümle genellikle temel cümlesin, cümlenin tek ögesi içinde yer alıyormuş. Bakalım iç cümle benim temel cümlemin hangi ögesi? Demişler yüklem. Diyen kim? Atalarımız özne. Atalarımız ne demiş? Bükemediğim bileği öp demiş. Ne demiş diye sorduğum için belirtisiz nesneyi bulmuş oldum. Yani benim iç cümlem temel cümlemin nesnesi durumunda. Tamam.
Bu cümle şöyle de yazılabilir. Atalarımız bükemediğim bileği öp demişler. Yani e, şeyden alıntı cümle bitince virgül de koyabiliriz. Refik Halit Abant Gölü'nü anlatırken çam ormanları arasında zevkimi en fazla okşayan yeni sürgünler oluyordu diyor. Bu cümlede bir iç, bir temel cümle ve bir de yan cümle varmış. Ayrıca iç cümlede temel ve yan cümlelerden oluşuyormuş. Ee, şimdi diyor yüklem, temel cümle. Anlatırken yan cümle, e, tırnak içinde olan kısım iç cümle olmuş oldu. Tırnak içindeki kısım iç cümle, anlatırken yan yargı, fiilimsili kısım, diyor da e, şey temel cümlemiz olmuş oldu. E, bu mor kutucukta ne demiş? Cümledeki yargı sayısı, fiilimsi sayısı, şart kipiyle çekimli bölüm sayısı, ki bağlacıyla oluşmuş öbek sayısı ve yüklem sayısındadır diyor. Evet. Bir cümlede diyelim ki üç fiilimsi, bir adet şart kipi, bir de yüklem var. Bu cümlede yargı sayısı tümünün toplamı kadardır. Yani matematik işlemi yaptırıyor. bir, iki, üç, dört, beş. Bu beş yüklem temel cümle, şart, fiilimsi, fiilimsi, fiilimsi dört tane de yan cümlemiz var. Kutucuğumuz muhteşem matematik hesabıyla bunu anlatmaya çalışmış bize. Evet, sıra e, geldi. Yapı olarak e, basit ve birleşiği öğrendik. Basit ve birleşik yapılı cümlelerde tek bir yüklem arıyorduk. E, bir yüklemin yanında fiilimsi varsa girişik birleşik diyorduk. Bir yüklemin yanında şart varsa şartlı birleşik diyorduk. Bir yüklemin yanında ki varsa ki'li birleşik diyorduk. E, tırnak içinde alıntı bir cümle varsa cümlemin içinde buna da iç içe birleşik cümle diyorduk. Şimdi sıra geldi iki yüklemli cümlelerin yapısına. Ee, önce sıralı cümle yapalım. Öf, bundan değil ya, bundan. Sıralı cümlelerde birden fazla yargı taşır, tıpkı birleşik cümleler gibi. Ancak birleşik cümlelerde tek yüklem vardır ve diğer yargılar fiilimsilerden, ki'den, şart kipinden <clears throat> meydana gelir. Sıralı cümlelerin ise e, en önemli farkı birden fazla yükleminin olması. Yani en az iki cümle virgülle bağlanarak sıralı cümle oluşturulur. Yani en az iki yüklem ve bu iki yüklem ya virgül, buraya yazmamış ben söyleyeyim, ya da noktalı virgülle arka arkaya sıralanacak. Biz buna sıralı cümle diyeceğiz. Bu kadar, çok basit. Yüklem sayısı bulacağım. Birden fazlaysa ve yüklemlerin arasında virgül veya noktalı virgül varsa onun yapısı sıralı olacak. Bu kadar. Geceler iyice uzadı. Gündüz gezmelerin saatleri kısaldı. Uzadı, kısaldı, yüklem, arada virgül var. İşimi yarım saat önce bitirdim, geliyorum. Bitirdim yüklem, geliyorum yüklem, arada virgül var, sıralı. Virgül yerine noktalı virgül de konulduğunu söylemiş. Vaktiyle bu adaya bu zamanda kuşlar uğrardı, canlı canlı öterdi. Ee, uğrardı yüklem, öterdi yüklem, arasında virgül var. Bu cümlede virgül yerine nokta kullanılarak cümleyi ikiye ayırabiliriz. Evet, yani aslında burada virgül yerine buraya nokta koyup buradan büyük harfle başlayıp bunu başka bir cümle, ayrı bir cümle olarak söyleyebilirim. İşte burada sıralı cümle yapmamızın amacı iki cümleyi nokta koymadan tek bir noktanın altında, tek bir noktanın altında birleştirmek. Amaç bu. Şimdi sıralı cümlelerin şöyle bir detayı var. Bu detayına da göz atmak iste, iste, isterim. Ee, sıralı cümlelerde öge ortaklığı olabilir. Bu tür cümlelere bağımlı sıralı cümleler denir. Şimdi öge ortaklığı ne demek? Bunu konuşalım. Şimdi biz sıralı cümleler için en az iki tane yüklem var dedik. Değil mi? E biz ögeleri bulurken de hep ne yapıyoruz? Yüklemlere soru sorarak özneleri, nesneleri, tümleçleri buluyoruz, değil mi? E, o zaman ben bir cümlede iki tane yüklem buluyorsam demek ki ikişer tane özne, işte ikişer tane nesne, işte ikişer tane dolaylı tümleç bulabilirim. He, bu bulduğum öznelerden atıyorum bir tane öznem, iki tane yüklemim var. Yani iki yüklemin ortak bir öznesi olabilir. Ya da yine örnek veriyorum, iki yüklemin ortak bir tane nesnesi olabilir. Yani bu iki yüklemin herhangi bir ögesi ortak olabilir. Bu durumda bu yüklemler birbirine bağımlı olacak. Çünkü bir ortaklığı var. Ee, öge ortaklığı bulunan iki yüklemli, yani öge ortaklığı bulunan sıralı cümlelere bağımlı sıralı diyeceğim. Çünkü bir bağlantıları var. Yani ögeleri ortak.
Bu sıralı cümlelerde hiçbir öge ortaklığım da olmayabilir. Bütün yüklemlerin özneleri farklı, nesneleri farklı, tümleçleri farklı olabilir. O zaman da ona bağımsız sıralı cümle diyeceğim. Bu kadar. Bakalım şimdi burada neler ortak, neler değil. Çadırda kimi körük sallar, şöyle yapalım. Kimi körük sallar, kimi tencere kalaylar, kimi tepsi döver. Şimdi sallar, kalaylar, döver. Bunlar yüklem. Sallayan kim? Kimi. Kalaylayan kim? Kimi. Döven kim? Kimi. Ee, ne oldu? Özneler ortak oldu değil mi? Aynı. O zaman ee, nerede sallar? Çadırda. Nerede kalaylar? Çadırda. Nerede döver? Çadırda. Dolay tümleçleri de ortak. O zaman birden fazla yüklemim var. Yüklemler arasında virgülüm var. Bir kere sıralı cümle buldum. Bir de ögeleri ortak olduğu için bağımlı sıralı cümle bulmuş oldum. Üç gün önce lise öğretmenini görmüş, evine davet etmişti. Görmüş yüklem, davet etmiş yüklem. Gören kim? O. Davet eden kim? Yine o. Öznesi ortak. Ee, kimi davet etmiş? Lise öğretmenini. Kimi görmüş? Lise öğretmenini. Belirtili nesneleri de ortak. O zaman bağımlı sıralı. İhtiyarlara nazik davranmalı, saygı göstermeliyiz. Ee, davranmalı kim? Biz davranmalıyız. Göstermeliyiz kim? Biz göstermeliyiz. Öznelerimiz ortak. Biz davranıyoruz, biz gösteriyoruz. Kime saygı gösterip kime nazik davranıyoruz? Kime? İhtiyarlara. Kime diye sorarsam da dolay tümleç buldum. Gene bağımlı sıralı cümle bulmuş oldum. Şimdi bakalım bağımsızlara, hepsinin ayrı ayrı ögelerini gösterelim. Ortak olmadığını gösterelim. Güzel. Kar yağmaya başladı. Çocuklar heyecanla dışarı fırladılar. Başladı yüklem. Başlayan ne? Kar. Neye başladı? Yağmaya, dolay tümleç. Fırladılar yüklem. Fırlayan kim? Çocuklar, özne. Ee, nasıl fırladılar? Heyecanla. Zarf tümleci. Nereye fırladılar? Dışarı. Yine zarf tümleci olmuş oldu. Yani hepsinin öznesi, tümleci, zarfı başka. Hiç ortak yok. Rüzgar havayı serinleştirdi. Akşam yakındır. Serinleştiren ne? Rüzgar, özne. Neyi? Havayı, nesne. Yakındır yüklem. Yakın olan ne? Akşam, özne. Bakın hepsinin öznesi, nesnesi farklı. O zaman yine ortaklığı yok. Bağımsız sıralı cümle oldu.
Evet. Son başlığımıza geldik. E, yapısına göre cümlelerin son alt başlığı bağlı cümle. Az önce yaptığımızın aynısını yapıyoruz. Yine kesinlikle birden fazla yüklemimiz olacak. iki tane, üç tane, dört tane, beş tane olabilir. Hiç fark etmez. Bu sefer bu yüklemlerin arasına bağlaçları getireceğiz. Virgül veya nokta virgül değil de yüklemleri bağlaçlarla birbirine bağlayacağız işte. Ama, veya, ya da, fakat, hatta, yalnız, çünkü, oysa bağlaçlarla iki yüklemleri, iki yüklemi birbirine bağlayacağız. Buna da bağlı cümle diyeceğiz. Birden fazla cümlenin virgülle bağlanmasıyla sıralı cümle olduğunu öğrenmiştik. Eğer böyle cümleler virgülle değil de çeşitli bağlaçlarla bağlanırsa bunun adı benim için bağlı cümle olacak. Çok sıcaktı. Bu yüzden erken döndük. Döndük yüklem, sıcaktı yüklem. Bu yüzden dediğimiz yüz, bu yüzden öbeği edat. Aman <laughs> edat ne? Bağlaç. Edat olur mu? Erken geleceğim. Yalnız toplantıya katılamam. Katılamam yüklem, geleceğim yüklem, yalnız bağlaç. Seni aradım. Hatta annene not bıraktım. Not bıraktım yüklem, aradım yüklem. E, hatta yine iki tane yüklem bağladığı için hatta bağlaç olmuş. Bu üç cümlenin yapısı bağlı cümle olmuş oldu. Evet, bir ünitemizin aynı zamanda bir konumuzun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ee, bir dahaki videoda yeni ünitede görüşmek üzere. Ee, bunun sonunda etkinlikler var. Etkinlikleri e, hep birlikte online dersimizde yapacağız. Tamam.